Yıllardır derslerde, konferanslarda öğrencilerimiz, dinleyicilerimiz hep bize sorarlar. Hocam diyorlar, başarının, başarılı olmak için temel prensipleri nelerdir? Birinci prensip bilinçtir. Bilinci olmayanın başarılı olması mümkün değildir. Bunun için de dört tane temel şart lazım. Bunu ikiye indirirsiniz, yediye çıkarırsınız, on bire çıkarırsınız. Dört temel şart başarı için bilinçle beraber. Bir, dil bilinci. Sevgili dinleyicilerim, bakınız bu ülkenin, yani bizim, yani bizim Türkçemizin, annemizin ak sütü gibi helal olan Türkçemizin başına gelen felaket, bilinen dünya tarihinde hiçbir milletin başına gelmemiştir. Bunu bilerek söylüyorum. Lütfen gençler bunu araştırsınlar. Ve biz ne enteresandır ki bundan tam iki küsür asır önce e, dünyanın en zengin üç beş dilinden birine sahiptik. Bazı Avrupalı müsteşriklerin veya araştırmacıların bizim kültürümüzde, bizim dilimizde elli bine yakın kelime tespit ettiklerini ifade ediyorlar. Daha da hala araştırmaya devam ediyoruz demişlerdir. Ve biz bugün ne oldu ki üç bin, iki bin beş yüz veya yedi bin kelimeyle konuşur hale geldik. Sevgili gençler, bin dört yüz seksen yılında yazılmış olan bir kitaptaki cümleyi aktarıyorum sizlere. Okumak insanı bin bir gözlü yapar. Bakınız daha yirmi otuz sene önce bir doğulu düşünürün söylediğinin tam yüz misli geniş çerçeveyle okumanın ehemmiyetini söylüyor. Okuyarak biz dilimizi geliştirebiliriz. Dolayısıyla önce dil kültürü konusunda kendimizi yetiştirmemiz ve geliştirmemiz lazım. Yıllarca önce bir lisemizde konferans için yaşayan şairlerimizden birini çağırdık. Öğrencilerimize konuşurken dedi ki bakınız gençler, eğer size ben bugün şimdiki parayla söylüyorum elli lira para versem, bundan bir takım elbise, kravat, gömlek, ayakkabı, çorap alın desem, bunlardan belki en ucuzundan bir iki tanesini alabilirsiniz. Elbise asla alamazsınız. Ama ben size beş yüz lira para versem, harcı alemde olsa üzerinize giyeceğiniz bir kıyafet, elbise, belki bir kravat, bir ayakkabı, çorap alabilirsiniz. İşte siz çok kelime bilirseniz ihtiyaçlarınızı böyle karşılarsınız diye ifade etmişti. Çok kelime bilmek, okumak insanın geleceğine ciddi, güvenilir, emin adım atmak demektir. Önce biz dilimizi iyi öğreneceğiz, Türkçemizi öğreneceğiz. İkincisi, Tarihimizi öğreneceğiz. Tarihi geçmişimizle övünmek için değil, iftihar etmek için değil. Elbette iftihar edelim ama hamaset yapmak için değil. Tarih bilinç sahibi olmak için öğrenilir. Geleceğe güçlü ve emin adım atmak için öğrenilir. Ve maalesef tarih konusunda da bizim gençlerimize ve bizim neslimize çok büyük kötülükler yapıldı. Ümit ederim bundan sonraki süreçte bunlardan uzaklaşırız. Hiç unutmuyorum, yıllarca önce Milli Eğitim Bakanlığı okullara öğretmen eğitimiyle ilgili yaz aylarında bir seminer düzenlemişti. Oraya katılan e, konuşmacılardan, bilim adamlarımızdan birisine e, programın sunucusu spiker bir soru sordu. Hocam siz şu anda Türkiye'de kendi alanınızda çok önemli bir otoritesiniz. Çok saygı duyulan bir bilim adamısınız. Siz bu seviyeyi kendinize tetikleyici olarak, motivasyon olarak lise ve ortaokul yıllarında hangi tarih kitaplarını okuyarak kazandınız, kendinizi motive ettiğinizde bu hale geldiniz diye sorduğu zaman o bilim adamının söylediği söz, cevap şu ve çok enteresan. Hayır dedi. Ben ortaokul ve lise öğrenciliğim zamanlarında o günkü tarih kitaplarını okuyarak kendimi yetiştirmedim. Onları okumadım. Çünkü tarih masal olarak yazılan bir bilim dalı değildir. Gerçek dışı bir bilim dalı değildir. Geçmişteki olan hadiselerin aynen kayda geçirilerek geleceğe daha ciddi adım atılması için öğrenilmesi gereken bir ilim diye ifade etmişti. Dolayısıyla bizlerin tarih konusunda, geçmişimiz konusunda da bilinç sahibi olmamız lazım. Çok şükür bu milletin evlatlarının geçmişinde alınlarında kara bir leke yoktur. Düşünebiliyor musunuz? En kötü istenmeyen savaşlarda bile bizim kültürümüzde yaşlıya dokunma, çocuğa dokunma, kadına dokunma, din adamına dokunma, çevreye zarar verme, ikili alanlara zarar verme anlayışı vardır. Peki soruyorum, bu ana anlayış, bu inanç, bu değer hangi millette, hangi inanç sahibinde var? Başarılı olmak için üçüncü husus, inanç ve değerlerimiz ve kültürümüz konusunda hassasiyet sahibi olmamız lazım. Bize Anadolu'nun kapısını açan Sultan Alparslan'ın çok güzel bir sözü var. Biz Türkler temiz meşrep, inançları düzgün, bid'attan uzak, İslamiyet'in hakiki yolunu bilen, anlayan, kavrayan insanlarız diye. İşte aslında inanç konusunda söylemeye çalıştığımız en önemli kavram belki de budur. Biz sevgili Peygamberimizden itibaren gelen doğru inancı, doğru İslamiyet'i öğrenip yaşadığımız zaman bize dünyanın neresinden gelirse gelsin, gerek içimizden gerek dışımızdan hiçbir kötü akımın, düşüncenin, yanlışın tesirinde kalmamız mümkün değildir. Ve dördüncü olarak başarı için bilinçle beraber bizim medeniyet tasavvurumuzu çok iyi kavramamız lazım. Bakınız, medeniyet nedir? Medeniyet büyük büyük binalar yapmak değildir. Fen ve teknolojide dünyanın en iyisi olmak değildir. Medeniyeti bizim kültürümüz Beldeleri imar etmek, insanları huzurlu ve mutlu kılmak diye ifade ederler, tarif ederler. Sultan Fatih'in çok önemli bir sözü var. Der ki, şehir hayatında üç şey çok önemli. Ki şehir hayatı medeniyet için önemli bir gösterge. Bunlardan birincisi kanalizasyondur. Kanalizasyon şehrin, toplumun pisliğini temizler, ayıklar, insanların sağlıklı yaşamını temin eder. İkincisi hamamlardır. İnsanın vücut kirini, beden kirini temizler. Üçüncüsü ise bakınız, kütüphanelerdir, kitaplardır, insanın ruhunu temizler. Zaten ruhun temizlenmiş bir insanın yaşadığı aile, toplum ve memleket çok daha huzurlu, çok daha bereketli, çok daha güvenilir, arzu edilen seviyeye gelmiş olmaz mı? Medeniyet o kadar önemli ki, bakınız bizim kültürümüzde bir ev yapan kimse eğer komşusunun evinin ışığını, onun menfaatini göz ardı ediyorsa, zarar veriyorsa buna müsaade edilmez. Hani nerede kaldı komşuluk şimdi? Medeniyet temizlik demektir. Medeniyet zerafet demektir. Medeniyet incelik demektir. Medeniyet çevrecilik demektir. Fatih Sultan Mehmet Han'ın çok güzel bir sözü var. Ağaçlar, ormanlarımdan bir ağaç kesenin başını keserim. Aslında Fatih Sultan Mehmet bir ağaç kesenin başını keseceğim demedi. Bir ağacın, bir canlının ne kadar kıymetli insan için ne kadar önemli olduğunu vurgulamaya çalıştı. Medeniyet yol demektir. Dünya literatüründe ilk bildiğimiz manada otobanın bizim ülkemizde, bizim coğrafyamızda yapıldığını biliyor muyuz? Yıllarca önce şu anda Çevre Bakan Yardımcılarımızdan birisinin bir röportajını izlemiştim yirmi küsur yıl önce. Edison'la beraber yapılan bir röportaj. Orada çok önemli bilgiler vardı. Bunlardan birisi şuydu. Dünyada ilk bildiğimiz otoban Edirne ile İstanbul arasında yapılmıştır. Yayanın ve atlı veya binek hayvanlarının, kanıların, arabaların gideceği yerler ayrılmıştır diye. Yol medeniyettir. İftiharla söylememiz lazım ki bizdeki çevre bilinci, şu anda bazı yanlışlarımız elbette var. Hiçbir millette, hiçbir toplumda yok. Bir gün ders anlatıyorum öğrencilerime. Temizlik konusu medeniyet ya. Temizlikle ilgili dinimizin, kültürümüzün bildirdiği şeyleri söylüyorum. Öğrencilerimden birkaç tanesi söz istedi benden. Hocam dediler, öyle söylüyorsunuz ama bizim coğrafyamızda, bizim inancımızı paylaşan bir kısım devletlerin ve milletlerin şu anda çok temiz olduğunu söyleyemeyiz. Nasıl oluyor bu dediler. Ve ben o zaman çocuklara dedim ki şu duvarda bir iz var. Bu izi siz teneffüse çıktığınız zaman veya akşam dün evinize gittiğiniz zaman komşu sınıfınızın öğrencileri gelip bu yedi C sınıfı kirli olsun, kötü olsun, pis olsun diye mi yaptılar? Siz mi yaptınız dedim, güldüler. Çünkü onlar birbiriyle itişip kakışma veya oyun esnasında onu yapmışlardı. Yerde bir iki çöp vardı.
Çöp atmanın yere zararlı olduğunu, ne olduğunu konuştuk çünkü o derste. Peki dedim, şu aşağıya bakar mısınız? Bu yerdeki çöpleri bu sınıfa siz teneffüsteyken komşu sınıfınızın arkadaşları mı attılar dedim. Yok hocam dediler. Birkaç tanesini çağırdım. Okulun camından bahçeye onları gösterdim, baktırdım. Bahçede kağıttan yapılmış uçaklar vardı. Camı açmışlar, atmışlar. Bazı şeyleri de vardı. Dedim ki bu gördüğümüz kağıtları komşular gece bu okulun öğrencileri pis olsunlar, kötü çocuk olsunlar, kirli olsunlar, çevrenin kıymetini bilmeyen insanlar olsunlar diye mi gelip attılar? Siz mi yaptınız dedim. Hocam biz yaptık dediler. Peki size soruyorum dedim. Çevre konusunda şu anda çevreyi kirleten bizim inancımız mı, bizim doğru olmayan davranışlarımız mı dedim. Hocam biziz dediler. İşte biz kendi değerlerimize, kültürümüze önem verdiğimiz, farkında olduğumuz, bilinçli olduğumuz süreçte sonunda güneşin altında aydınlık gelecek bizim olacaktır.